Herkese merhaba. Bu videoda size Voltran yapay zekanın yazılı okuma özelliğini daha yakından tanıtacağım ve nasıl kullanıldığını adım adım anlatacağım. Öncelikle panelimize giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan ana ekranda sağ üst köşede yer alan yazılı okuma butonuna tıklayarak başlıyoruz. Ekranın sol tarafında oldukça kullanışlı bir bilgilendirme ve işlem menüsü göreceksiniz. Bu menüde Voltran Yapay Zeka yazılı okuma özelliği hakkında kısa bilgiler, cevap anahtarı yükleme ve öğrenci cevapları yükleme gibi bölümler bulunuyor. Örnek bir sınav kağıdı üzerinden beraber inceleyelim. İlk adım olarak değerlendirmede referans alınacak olan cevap anahtarını sisteme yüklüyoruz. Hemen ardından bir alt kısımdan öğrencilerinizin el yazısı olarak cevaplarını içeren dosyaları seçip yüklüyoruz. Sonrasında değerlendir butonuna tıklıyoruz. Değerlendirme analizinin tamamlanması genellikle 1 ila 2 dakika arasında bir zaman alacaktır. Bu süre zarfında Voltran yapay zeka yüklediğiniz belgeleri detaylıca inceliyor olacak. Değerlendirme tamamlandığında ekranın üst kısmında genel öğrenci sonuçlarını görebilirsiniz. Yüklediğiniz öğrenci kağıdındaki bilgilere dayanarak öğrencinin numarası, adı, soyadı, her bir sorudan kaç puan aldığı, toplam puanı gibi temel bilgilerin yanı sıra öğrencinin sınavdaki güçlü yönlerini ve geliştirebileceği alanları da net bir şekilde görebilirsiniz. Burada güçlü yönler başlığına tıkladığınızda Voltran yapay zekanın öğrencinin başarılı olduğu noktalarla ilgili sunduğu kısa bilgilendirmeye ulaşabilirsiniz. Benzer şekilde geliştirebileceği alanlar başlığına tıkladığınızda ise öğrencinin hangi konularda kendini daha fazla geliştirmesi gerektiğine dair yapıcı geri bildirimleri okuyabilirsiniz. Şimdi detaylı değerlendirme kısmına geçelim. Burada öğrencinin adı, soyadı ve aldığı toplam puanla birlikte her bir soru için o sorunun hangi konu ve alt konuyla ilişkili olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca yapay zekanın sorulan soruyla ilgili olarak belirlediği öğrenme kazanımını ve bunun açıklamasını da burada bulabilirsiniz. Örneğin ilk soruya daha yakından baktığımızda soru numarasını, öğrencinin bu sorudan aldığı puanı ve sorunun toplam puan değerini görüyorsunuz. Devamında sorunun kendisi, ardından sol tarafta öğrencinin verdiği cevap ve sağ tarafta ise olması gereken doğru cevap yer alıyor. Hemen altında ise yapay zekanın öğrenciye neden o puanı verdiğini detaylandıran kapsamlı bir değerlendirme notu bulunuyor. Bu soru özelinde öğrencinin eksik kaldığı noktalar ve daha iyi bir puan alabilmesi için yapabileceği geliştirmelere yönelik değerli öneriler de yine bu bölümde sunuluyor. Diğer sorularda da benzer şekilde detaylı analizleri ve geri bildirimleri bulabilirsiniz. Son olarak ekranın üst kısmında bulunan dışa aktar butonunu kullanarak tüm bu değerlendirme raporunu PDF formatında kolayca indirebilirsiniz. Böylece öğrencinize çok daha kapsamlı, kişiye özel ve detaylı bir geri bildirim sunabilirsiniz.